Güneş, tepemde kavurucu ama tatlı bir sıcaklıkla parlıyordu. Havuzun suyu ise, göz kamaştırıcı bir maviyle davetkar bir şekilde duruyordu. Hafifçe kıpırdanan yüzeyi, güneşin yansımasıyla adeta dans ediyordu. O anı tüm detaylarıyla hafızama kazıdım. Çünkü o gün, sıradan bir yaz günü gibi başlayan şey, hiç beklemediğim bir anıya dönüşecekti. Havuzun kenarında, uzakta bir çift dikkatimi çekti. Turist gibiydiler, valizlerini bırakmış, etrafı meraklı gözlerle inceliyor, birbirlerine karışık ama anlamlı bakışlar atıyorlardı. Aralarındaki mesafede bir şey vardı, sanki yeni tanışmış iki yabancı değil de, yıllardır süren bir hikayenin içinde kaybolmuşlardı. Bu, beni ister istemez meraklandırdı. O sırada ben de havuz kenarında yalnızdım. Suyun hafif serinliği tenimde huzur verirken, etraftaki gürültü, kahkahalar ve su sıçramaları adeta bir senfoni gibiydi. Kuşların cıvıltısı, çocukların neşeli sesleri ve uzaktan gelen hafif müzik ortamı tamamlıyordu. Ama o çiftin varlığı, o kalabalıkta bir şekilde farklıydı. Gözlerim onlardan ayrılmıyordu. Bir süre sonra, tesadüfen yanlarında durdum. O an kalbim hafif hızlandı. Merhaba, dedim, sıradan ama samimi bir sesle. Göz göze geldiğimizde, hafif bir gülümseme belirdi yüzlerinde. Başlangıçta biraz çekingenlerdi, sanki benimle konuşup konuşmama konusunda kararsız gibiydiler. Ama o çekingenlik, kısa zamanda yerini sıcak bir sohbete bıraktı. İlk konuşmamız su gibi akıp gitti. Havuz çok güzel, değil mi, dedim. Evet, dedi kadın, biraz Türkçesiyle, biraz İngilizcesiyle. Burada tatil yapmak harika. Sizin ülkeniz çok farklı ama güzel. Adam ise daha çok dinliyordu, arada bir kafasını sallayarak onay veriyordu. Kendimizi tanıtana kadar uzun sürmedi. İsimleri, memleketleri. Ufak tefek detaylar. Sanki o an, hiç tanımadığımız biriyle yıllardır tanışıyormuşuz gibi bir samimiyet başladı. Bana anlatmaya başladılar, yaşadıkları şehirden, tatilin neden onlar için önemli olduğundan. Ama en çok dikkatimi çeken, gözlerindeki o anlatılmaz hüzün ve sanki sakladıkları büyük bir sır vardı. Bir yandan güneş tepede yavaş yavaş batmaya hazırlanırken, sohbetimiz derinleşti. Onların hikayeleriyle, benim basit hayatımla harmanlanan sohbet, havuz kenarında sanki başka bir dünyaya açılan kapı gibiydi. O anlarda kelimeler birbiri ardına dökülüyor, kahkahalar ve sessiz anlar arasında gidip geliyordu. Bir noktada kadın hafifçe yanımda eğildi ve fısıldar gibi dedi, bizim anlatacaklarımız var ama kolay değil. Bize güvenmek zor. Gözlerindeki o parıltı, sırlarla dolu bir dünyaya davet gibiydi. Kalbim daha hızlı atmaya başladı. Dinlemek isterim, dedim, kelimelerimin sıcaklığını hissettim. Çünkü bazen, sadece dinlemek bile insanı başka bir yere götürür. O andan itibaren, havuzun etrafındaki gürültü bile yavaşlamış gibiydi. Sadece biz vardık, üç yabancı, güneşin batışına doğru açılan küçük bir kapının eşiğinde.
Sıradan bir yaz günü, sırlarla dolu bir anıya dönüşmek üzereydi. Ve ben, bilmiyordum ki o gün, basit bir merhaba ile başlayan bu karşılaşma, hayatımda unutamayacağım bir dönüm noktası olacaktı. O an havuzun serin suları, sadece bedenimizi değil, ruhlarımızı da sarmış gibiydi. Güneş artık yavaş yavaş ufukta kayboluyordu, gökyüzü turuncu, pembe ve morun en güzel tonlarına bürünmüştü. Hafif bir rüzgar esti, yapraklar nazikçe hışırdadı. Çevredeki neşeli sesler yavaş yavaş azalmış, sadece suyun sakin kıpırtısı kalmıştı. Ve işte tam o anda, o çiftle aramızdaki sınırlar tamamen kalktı. Kadın bir an durdu, gözlerini gökyüzüne çevirdi. Sanki orada, o renkli bulutların arasında kaybolmaya çalışıyordu. Sonra bana döndü ve sesini neredeyse fısıltı haline getirerek başladı anlatmaya. Bazen, en güzel yerlerde bile, en karanlık sırlar saklanır. O sırada kalbim sıkıştı. Sanki havuzun etrafındaki tüm sessizlik, bu cümleyle birden çözüldü. Derin bir nefes aldım ve dinlemeye hazırlandım. Adam ise biraz daha ağır konuşuyordu. Bizim ilişkimiz, dışarıdan bakınca mükemmel gibi görünüyor. Ama herkesin bilmediği şeyler var. Yıllardır taşıdığımız yükler. İçimde bir merak fırtınası koptu. Neler, diye sordum, sesi titreyerek ama kararlı. Ve başladılar anlatmaya. Kadın, yıllarca içinde sakladığı hayal kırıklıklarından, sevgiyle korku arasında gidip gelen kalbindeki çelişkilerden bahsetti. Bazen sevdiğini anlamak zor oluyor, dedi. Söylediklerin, düşündüklerin, yaptıkların hep sorgulanıyor. Ama dışarıya hep mutlu bir çift gibi görünmek zorundayız. Adam, gözlerinde hafif bir hüzünle, kendi sırlarını açmaya başladı. Benim de kaçtığım geçmişim var. Birçok şeyi geride bırakmak istedim ama unutmak kolay değil. Bu yüzden buradayız aslında, kaçmak için değil, yenilenmek için. Sözler birbirine karışıyor, havuzun serinliği bile o an ağırlaşmış gibiydi. Her kelime bir yükü hafifletiyor ama aynı zamanda yeni bir gizem yaratıyordu. O anda ben de sustum, içimde sakladığım küçük sırları düşünmeye başladım. Çünkü herkesin hayatında böyle anlar vardır, kelimelere dökemediği, paylaşmaya korktuğu. Ama orada, o an, üç yabancı arasında oluşan bu bağ, kelimeleri serbest bırakıyordu. Peki diye devam ettim, bunca sırdan sonra nasıl ayakta kalıyorsunuz? Kadın hafifçe gülümsedi, gözlerindeki ışık biraz daha parladı. Birbirimize dürüst olmayı seçtik. Ve bazen, böyle anlar gerekiyor, sadece dinlemek, anlamak. Adam başını salladı ve en önemlisi, güvenmek. O güven. O an havuzda, suyun içinde değil, kalplerimizde vardı. Konuşmamız ilerledikçe sırlar daha derinleşti. Aşkın, ihanetinin, korkunun, umutların iç içe geçtiği hikayeler dinledim. Bazen kelimeler ağrılıydı, bazen umut vericiydi. Ama hepsi gerçekti, hayatın ta kendisi. Bir ara kadın, gözlerimi direkt yakaladı ve dedi ki, bazen en büyük sır, kendine bile söyleyemediğindir.
O cümle, havuzun soğuk sularından daha fazla ürpertti beni. Çünkü herkesin içinde, kendinden bile gizlediği bir şeyler vardır. Ve o an, havuzun sakinliği arasında, hayatın karmaşasıyla karşılaştım. Birbirimize anlatılan sırlar, sadece bizim değil, insanlığın ortak yükleriydi aslında. Suyun hafif kıpırtısı, güneşin son ışıkları, havuzun serinliği. Hepsi unutulmaz bir sahneydi. O an, sırların değişimi sadece kelimelerden ibaret değildi, ruhların da birbirine dokunmasıydı. Ama henüz bilmiyordum ki, o sıradan görünen an, daha büyük bir dönüşümün sadece başlangıcıydı. Ve şimdi, bir sonraki bölümde, bu sırların ardından yaşananları anlatacağım. Çünkü bazen, sırlar paylaşılır ama sonuçları çok daha karmaşık olur. Havuzun etrafında geçen o uzun sohbetin ardından, güneş artık tamamen batmış, gökyüzü geceye teslim olmuştu. Çevredeki sesler iyice azalmış, sadece hafif bir rüzgarın yapraklarda çıkardığı ses duyuluyordu. O an, sanki zaman durmuş gibiydi. O an yaşadıklarımız, sırların paylaşılması sadece kelimelerle sınırlı değildi. Her kelime, bir yükün hafiflemesi, bir korkunun paylaşılarak küçülmesi demekti. Ama aynı zamanda, o sırların ardında saklı olan sorumlulukları, değişimleri de getiriyordu. O çiftle vedalaşırken içimde garip bir boşluk oluştu. Sanki bir şeyler bitmiş ama aynı zamanda yeni bir şey başlamıştı. Yürürken adımlarım yavaşladı. Havuzun sakinliği ve gecenin karanlığı içinde bir huzursuzluk yarattı. Düşüncelerim birbirine karışıyordu. Peki ya biz, diye düşündüm. Bizim de sakladığımız sırlar, yaşamadığımız korkular, paylaşmadığımız acılar yok mu? İnsan, bazen kendini çok güçlü sanıyor ama aslında en zayıf anlarımız, sırlarımızı paylaştığımız anlardır. O an anladım ki, sırlar paylaşıldığında, aralarında görünmez bir bağ oluşuyor. İster yabancı olun, ister en yakın dost. Bu bağ, insan olmanın en derin yanlarından biri. Gecenin sessizliğinde, o çiftin söyledikleri kulaklarımda çınlıyordu. Güvenmek, tekrar tekrar düşündüm bu kelimeyi. Ne kadar basit ama o kadar da zor bir şeydi. Ertesi gün, havuzun kenarına tekrar gittim. O çift yoktu. Sanki sadece bir rüya görmüşüm gibi. Ama içimde bıraktıkları etki derindi. Düşündüm, hayat her zaman sırlarla doludur. Ama önemli olan, o sırları ne zaman ve kime açtığımızdır. Çünkü bir sır paylaşıldığında, hem hafifler hem de bir değişim başlar. İşte bu değişim, bazen acı verir, bazen umut getirir. Ama asla geri dönüşü olmayan bir yolculuktur. Bazen sadece anlatmak bile iyileştirir. Ve en önemlisi, anladım ki insan, en çok kendiyle yüzleştiğinde büyür. O geceki sohbet, bana bunu öğretti. Belki o çift de sırlarını paylaşarak bir adım attı. Belki ben de. Belki hepimiz. Ve o an, yaşamın gerçek anlamını düşündüm. Sırlarımızla, korkularımızla, umutlarımızla.
Havuzun serin suları hala hafifçe kıpırdanıyordu. Gecenin karanlığı, yıldızların altında parıldıyordu. Hayat devam ediyordu. Ama artık ben biraz daha farklıydım. Biraz daha insan. Eğer bu hikayeyi sonuna kadar izlediyseniz, gerçekten teşekkür ederim. Destek olmak için lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın ve kanala abone olun ki, bundan sonra paylaşacağımız diğer özel hikayeleri kaçırmayın. Şu anda ekranda, sizin için hazırladığımız bir diğer ilginç videoda görünüyor. Ona da mutlaka göz atın, çünkü orada da sizi bekleyen farklı sırlar ve hikayeler var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.